Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir tane kanal gördüm. O, o kanalın yakında kim olduğunu açıklayacağım. Yarın o kanal için açıklayacağım. Bu, bu, bu videomda arkadaşlar e, altı yazmış, mükemmel yapmışsın dedi.
Şu satranç takımını alalım.
Sonra da ben buradan girip abone oldum.
Gerisi bir şekilde çözülür. He? Panju değil mi bu?
Bunu yakında kim olduğunu söyleyeceğim.
Gerisi bir şekilde çözülür.
Ve şarkı Paradoks'u abone olmayı unutmayın.
Panju değil mi? At çatal. Alona çatal.
Şöyle de yapabilirsiniz. Bu arada abone oldum.
Çatal. Bu da başladı. Hey!
Arkadaşlar ee, şarkılar buradan söyleniyor.
Ateş! Necati abi onu demiyorum. At hey!
Da az önce buna abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Çatal hamlesi yap. Çutul mu? Çutul mu?
Ee, bu müzik müzikleri buraya dolduruyor.
Çok mantıklı.
Şimdi arkadaşlar bugün bugünkü videomuz bu kadardı. Bu videonun daha fazlasını istiyorsanız videoma like atıp abone olup bildirimlerini açmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.